Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf.
Ben Alperen.
Bugün arkadaşlar Alperen'le beraber size satrançta açılış tuzaklarını göstereceğiz. Çok bilinen tuzaklar. Çoğu YouTuber zaten size göster e, videolarında göstermiştir, öğretmiştir. Biz oradaki en iyi hamle bilgisayar analiziyle bugün göstereceğiz Chess nokta com satranç platformundan. E, inşallah güzel bir video olur, değil mi Alperen?
İnşallah.
Şimdi e, biz birkaç açılıştaki çok güzel tuzakları göstereceğiz. Şimdi ilk önce beyazlarla arkadaşlar e, şu İtalyan açılışındaki bir tane tuzağı göstereceğim. Bu tuzağı Alperen de biliyor. Alperen'e de göstermiştim.
Evet, çok güzel bir şey.
E dört, E beş, at F üç. Zaten burada arkadaşlar çoğu tercih edilen hamle ya at F altı oynayıp Rus'a gireceğiz ya da at, at F altı oynayacağız. En iyisi at F altı burada. At C altı pardon arkadaşlar. Burada biz C dört oynuyoruz, değil mi? Fil C dört oynuyoruz. Burada rakip ne oynuyor?
Ne oynar?
D altı.
O, evet.
Ee, şimdi tabii ben e, bunu e, mantıksız hamle olabilir ama buradaki tuzağı gösteriyoruz. Biz burada çoğu zaman çok tercih edilmeyen at C üç oynuyoruz. Tabii İtalyan açılışından sonra at C üç oynanmaz ama rakip e, o da İtalyan açılışına girmedi. Zaten önünü kapattı.
Peki şöyle bir şey yapsak olur muydu?
Veya at F altı oynamadı. Evet Alperen, sen ne diyorsun?
Mesela şu e, şeyimiz, piyonumuz ileride olsaydı bir adım.
E, ş- aslında burada şey e, filin önünü e, filin önünü kapatmıyorsa olmaz.
Atımızı buraya çekip tehdit edebilsek.
Şimdi biz o kadar kafanızı karıştırmayalım.
Evet.
Şimdi burada e, fil G dört ve atı açmazı alıyor. Şimdi zaten şimdi belki siz bu tuzağı anladınız. Ee, biz burada çok güzel bir hamle olan Alperen, sen bu hamleyi istersen göster.
Vezirle alacak. Ne?
Ee, şimdi Alperen buradaki biraz şimdi bunları da sen göster şimdi devamını. Sen göster.
Tamam.
Ne oynuyoruz?
Hatırladığım kadarıyla evet.
E beş. Evet. E beş oynuyoruz.
Adam alıyor.
Yani alıyor. Evet, vezirimizi alacak. Biz hiç onun filine dokunmuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Biz burada buradaki piyon zaten tehdit ediyoruz. Çok güçsüz piyon. Biz bunu alıyoruz ve şah çekiyoruz. Rakibin oynayacağı sadece bir hamle var. Şah E yedi. Ve burada da bir hamlelik mat.
Maç biter. A, D, beş.
D beş mat.
Çok güzel bir mat ya.
Çok güzel bir mat arkadaşlar bu.
Vezir fedalı.
E, vezir fedalı bir mat. Şimdi e, başka bir tuzağa geçelim.
Bu tuzağı da siyahlarla olan e, Alper'in zamanında çok tartıştığımız, yani e, şöyle olabilir böyle olabilir dediğimiz çok güzel bir tuzak var. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, İtalyan açılışı. Burada hiç tercih edilmeyen D dört hamlesini oynuyoruz. Burada rakibimiz eğer bizim atımızı alırsa tuzağa düşmemiş oluyor. Tuzağa düşmesi için buradaki E beşteki piyonu alması gerekiyor. Biz burada çok güzel bir hamle olan vezir G beş oynuyoruz. Hem ata hem de G ikideki piyona ve arkasındaki kaleye e, bakıyoruz.
No, kaleye.
Arkasında çaprazdaki kaleyi ben diğer videoda göstermiştim.
Tabii. Şimdi at tabii ki de F, e, F sekize gelecek.
F yedi.
F yediye pardon, çok özür diliyorum.
E, buradaki aslında burada bu tuzağı bilmesi gerekiyor. Biz bu kaleyi aldığında mat olmuyor. Araya fil koyuyor. Ama orada da şey kaybediyor. Materyal kaybediyor. E, burada bunu aldıktan sonra da zaten biz e, matı zaten şu an mat göstereceğiz. Biz burada, e, rakibimiz burada çok e, çok böyle taş istiyor.
Alıyor.
Bizden çok taş istiyor ve F, F yedi oynayıp çatal attığını sanıyor.
Burada evet.
Çatal atıyor zaten ama çok iyi bir şey olduğunu düşünüyor. Biz burada G iki oynuyoruz ve tuzağa rakibi düşürüyoruz.
Düşüyor.
Bir kere şimdi buradaki kalemizi almaması için bir hamle var. Buraya gidemiyor. Burada kalamıyor. Buraya gitmek zorunda.
Rok yapsa bile şah çekiyor zaten direkt.
Rok, e, Rok zaten olamıyor çünkü bur- buradaki kareleri tehdit ediyoruz. Yani burada bu bunu buraya oynamak zorunda. Ve biz de burada bu piyonu alıp E dörtteki piyonu alıp şah çekiyoruz. Burada biz e, rakibimizin iki seçeneği var. Birisi ya vezirle kapatır ya da fille kapatır.
Ya da file.
İlk önce biz bir file bakalım. Fil olduğunda F üç ve mat. Ama vezirle kapatırsa ne olur?
Çok güzel.
Dediğim gibi arada sıkıştı.
Evet, vezir.
Açmaz da. Değil mi Alperen?
Evet. Şöyle de bir şey olabilir aslında. Neden? Mesela neden?
Eğer şimdi bunu oynarsa da ne oluyor?
Hayır. Neden kaleye oraya oynadı?
Evet. Arkadaşlar burada da aslında buradaki bir şeyi şimdi buradaki sorundan görmüyoruz. Şimdi biz Alperen'le bunun sonrasındaki matları bir deneyelim. Acaba şöyle bir şey olabilir mi? Bak.
Çok iyi hamle. Hem şah çektik hem kale istedik.
Ama bak şu adam kurtulabilirdi bizim az önceki yaptığımız mattan.
Evet. Ama fili e, illa vezirle kapatacak.
Çünkü fille de önünü kapatabilirdi.
Şimdi biz bunu oynadıktan sonra rakip e, rakibin illa rakip bunu oynamak zaten zorunda, değil mi?
Evet.
Oynadıktan sonra biz kale almıyoruz. Alamayız burada. Ne olur?
Vezir gitti.
Evet.
<laughs> Vezir gitti.
Değil mi?
Vezir gitmese de.
Ee, eğer bunu oynasak yani arkadaşlar bu tuzağın devamı vardır ama ama çoğu kişi e, biz Alperen denedik.
Vezir zaten orada açmazda oluyor.
Hiç kimse burada vezirle kapatmıyor.
Evet.
Nedense. Hep vezirim ay gitmesin. Ay yanlış gösteriyorum. Ay vezirim gitmesin diyor. Ama vezir doğru hamle. Arkadaşlar dediğim gibi eğer fille kapatırsa at F üç ve mat.
Ama adam zorunlu burada, e, mesela atı oraya çekmek zorunlu değil.
Evet yani
Onu e, kaleyi oraya çekmek zorunda değil.
e, ben ama birkaç kere denediğimde birkaç kere düşmüşlerdi ve bazı kişiler de bunu e, yutmayıp başka mant yani mantıklı hamleler oynamıştı. Şimdi arkadaşlar bir saniye.
Başka ne yapabiliriz? Heh, bak ben orada diyorum.
Şimdi şunu başa alalım.
İleriye al. Tekrar. Tekrar. Bu ne oluyor şimdi?
Biz yanlış yaptık. Ha bu diğer şey. Diğer şey oldu.
Tamam.
Ha, ha aynen şimdi E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört.
Tamam. Oyna. Tamam. Tamam.
Ha pardon, bu diğer şey arkadaşlar. Diğer şey.
Hemen bulup şey yapıyor.
Evet arkadaşlar, e, bu şu an video tam sekiz dakika oldu sanırsam. Aynen yedi dakika elli üç saniye oldu. sekiz dakika oluyor. E, biz hatta şimdi bugün birkaç tane tuzak gösterdik. E, tabii başka tuzaklar da var. E, onları da diğer videolarımızda gösteririz. Ve bugün Alperen'le belki daha güzel videolar da gelebilir. O yüzden takipte kalın. Abone olup bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.